Evet, bugün masamızda ATAKP hissesi var. Elimizde detaylı bir teknik analiz raporu var ve bu rapor bize ne söylüyor? Gelin hep birlikte bakalım, şifrelerini çözelim.
Hadi direkt başlayalım. Raporun merkezine koyduğu rakam bu. elli beş nokta elli lira. Bütün analiz, bütün yorumlar işte bu fiyat üzerinden dönecek. Bu rakamı aklımızda tutalım.
Ve işte rapor daha en başından bize en kritik tespiti sunuyor. Diyor ki hisse yükseliş trendinde, tamam, ama bu yükselişin arkasındaki güç, o itici kuvvet pek de sağlam değil. Zayıf kalıyor. Yani ortada ilginç bir çelişki var. Gelin şimdi bir dedektif gibi bu işin peşine düşelim ve ipuçlarını birleştirelim.
Peki yol haritamız ne olacak? Önce büyük resme, yani genel trende bakacağız. Sonra fiyat, hacim gibi detaylara ineceğiz. Teknik göstergeler ne diyor ona kulak vereceğiz. Buradan yola çıkarak olası gelecek senaryolarını masaya yatırıp en sonunda da raporun verdiği nihai karara bakacağız.
Haydi başlayalım. İlk durağımız genel trend ve görünüm. Şöyle bir geri çekilip ormanın tamamına, yani büyük resme bakalım. Hisse genel olarak nereye gidiyor?
Şimdi rapordaki zaman çizelgesine göre hissenin son üç aylık macerası oldukça açık. Temmuz sonunda düşük seviyelerden bir yukarı hareket başlıyor. Bu hareket Ekim'de de devam ediyor, hatta elli iki haftalık zirve olan elli yedi nokta ona epey yaklaşıyor. Analizin yapıldığı günse bakın yüzde üç nokta yetmiş dörtlük sağlam bir toparlanmayla elli beş nokta elliden kapatmış. Yani yön net bir şekilde yukarı.
Ama işte burada işler ilginçleşiyor. Yön yukarı, tamam, bunu da hemfikiriz. Fakat A D X gibi trendin gücünü ölçen göstergelere baktığımızda rakamlar düşük. on nokta on sekiz, on iki nokta kırk iki. Bunlar bize diyor ki evet bir yükseliş var ama bu trendin arkasında pek de bir güç yok. Hani araba yokuş yukarı gider ama motoru zayıftır ya, gaza basarsınız ama bayılır. İşte öyle bir durum var.
Peki, hadi biraz daha derine inelim. Şimdi fiyat, hacim ve ortalamalara bakarak günlük hareketlerde neler olup bittiğini anlamaya çalışalım.
Bakın bu tablo çok şey anlatıyor. Son on günlük verilere odaklandığımızda özellikle son günlerde işlem hacminde ciddi bir artış görüyoruz. Bu ne demek? Piyasada hisseye olan ilgi artmış. Birileri alıyor, birileri satıyor. Yani bir hareketlilik var. Bu önemli bir ipucu.
Ve bir ipucu daha. Fiyat, beş günlük ortalama olan elli üç on dokuzun ve yine beş günlük üstel ortalama olan elli üç altmış beşin üzerinde. Teknik analizde bu klasik bir durumdur. Fiyatın kısa vadeli ortalamalarının üzerinde kalması yükseliş trendinin bir nevi teyididir. Yani bu da pozitif bir sinyal olarak cebimizde.
Evet, şimdi geldik işin en teknik, en sayısal kısmına. Raporun kullandığı göstergelerin şifrelerini çözeceğiz. Bakalım bu sinyaller bize ne fısıldıyor?
İşte raporun adeta beyin tomografisi. Biliyorum ilk bakışta biraz karmaşık görünüyor, bir sürü isim, bir sürü rakam var ama hiç merak etmeyin, bu tablo aslında bize bir hikaye anlatıyor. Gelin şimdi bu hikayeyi daha anlaşılır hale getirelim.
Şimdi o kalabalık tabloyu ikiye ayıralım. Sol tarafta pozitif sinyaller var. M C D, Stokastik K, Momentum, bunların hepsi momentum iyi, yön yukarı diyor. Ama sağ tarafa baktığımızda uyarı ışıkları yanıyor. G C I ve Williams yüzdeler gibi göstergeler dikkat, aşırı alım bölgesindeyiz diyor. Yani hisse kısa sürede biraz fazla hızlı koşmuş, nefes nefese kalmış olabilir. İşte en başta konuştuğumuz o çelişki tam olarak bu. Yükseliş var ama bir yandan da yorulma belirtileri var. Peki elimizde hem pozitif hem de uyarı niteliğinde sinyaller var. Bu durumda fiyat nereye gidebilir? İşte rapor topladığı bu kanıtlara göre önümüze üç farklı yol haritası koyuyor.
Birincisi boğa senaryosu, yani iyimser senaryo. Fiyat elli altı altmış üçteki direnci kırar ve yoluna devam eder, hedef elli sekiz hatta belki altmış lira olur. İkincisi ayı senaryosu, yani kötümser olan. Fiyat elli üç yetmiş üçteki destekte tutunamazsa aşağı doğru bir geri çekilme başlayabilir. Üçüncüsü de nötr senaryo. Fiyat ne yukarı ne aşağı gider, bu iki seviye arasında bir süre dinlenir, yani yatay bir seyir izler.
Bu senaryoların merkezinde iki kritik seviye var: direnç ve destek. Direnç, fiyatın yukarı çıkarken zorlandığı, sanki bir tavan gibi olan seviye, elli altı nokta altmış üç lira. Destek ise fiyatın düşerken tutunduğu bir zemin gibi olan seviye, elli üç nokta yetmiş üç lira. İşte hissenin gelecekteki yönü bu tavanı mı kıracağı yoksa bu zeminin altına mı ineceğine bağlı. Bütün mesele bu.
Ve geldik sona. Tüm bu ipuçlarını, sinyalleri, senaryoları birleştirdiğimizde rapor bize nihai olarak ne söylüyor? Gelin karara bakalım.
Raporun sonuç cümlesi durumu çok net özetliyor aslında. Diyor ki, A T K P hissesi düşük trend gücüne sahip bir yükseliş trendindedir. Kısa vadeli yatırımcılar için potansiyel bulunmaktadır. Ancak aşırı alım sinyalleri nedeniyle kısa vadeli bir düzeltme riski de mevcuttur. Yani evet, yukarı gitme potansiyeli var ama aşırı alım sinyalleri yüzünden dikkatli olmak lazım. Bir düzeltme riski, yani fiyatta bir geri çekilme ihtimali de var.
Rapor tüm bu analizi tek bir rakama, bir teknik skora da dökmüş. Ve Atak için çıkan skor elli altı nokta yirmi dört.
Peki bu elli altı yirmi dört ne anlama geliyor? Rapor bu skoru nötr olarak sınıflandırıyor ama yanına çok önemli bir not düşüyor. Eğer o başta konuştuğumuz zayıf trend gücü artarsa işte o zaman potansiyel anda yükseliyor. Yani her şey o motorun devrini artırıp artıramayacağına bağlı.
Evet, raporun analizini böylece tamamlamış olduk. Gördüğümüz gibi ortada hem bir potansiyel var hem de dikkat edilmesi gereken net riskler. Peki tüm bu kanıtları masaya koyduğumuzda sizin aklınıza en çok hangi senaryo yatıyor? Boğa mı, ayı mı yoksa nötr senaryo mu? İşte bu soru üzerine düşünmek konuyu daha da pekiştirmenizi sağlayacaktır.